altı Şubat depremlerinde kız kardeşim enkazda kaldı. Afşin Yeşilevler Mahallesi'ndeydik. Ardından ikinci günü AFAD ekipleri sağ olsun sağ salim kurtardık. Ondan sonra da Konya'ya yerleştik. Tekrarında evler, yıkılan evlerden mal ayrışacağı için hani değerli eşyalarınız veya anılarınız çıkarsa kontrol etmemiz için çağırdılar. Ardından her gün buraya geliyoruz, gidiyoruz. Buradaki hatıralara bakıyoruz artık. Hani her şeyimiz gitti zaten. Ama çok şükür can kaybımız olmadı. Bununla birlikte işte anılar, fotoğraflar, hani bunlara ne kurtarırsak hani kendimizi hatıra olarak saklamayı istiyoruz. Bizim evimiz ikinci depremde yıkıldı. Mahalle olarak yıkıldı zaten. İşte ondan sonra çıkardıktan sonra zaten Konya'ya yerleştik. Ee, enkaz ayrışmaları devam ettiği için buraya geldik. Her gün geliyoruz buraya, işte değerli eşyadan ziyade hani anı, fotoğraf, resim, belge. Hani onlar için geliyoruz, her gün kontrol ediyoruz. Ayrıştırma başladığından beri yaklaşık yirmi gündür her gün geliyoruz. İşte anı, fotoğraf, eşyalar, onlara bakıyoruz jandarma eşliğinde ve firma eşliğinde. Değerli eşyadan ziyade dediğim gibi anıları arıyoruz. En azından yanımıza yani geçmişe dair birkaç hatıra olarak kendimize saklıyoruz. Fotoğraf bulduk işte birkaç tane. Bayağı hatırası olan eşyalarımız var. Onlardan bir kısmı çıktı.
Burası acil deprem esnasında yıkılan göçmüş binaların enkazları. Burada yaklaşık kırk bin metreküp e, enkaz mevcut. Biz şu an e, buranın ayrıştırmasını yapıyoruz. Tabii ayrıştırma yaparken de vatandaşların değerli eşyalarını, işte mücevherlerini, kimliklerini, e, jandarmalar eşliğinde çıkan malzemeleri teslim ediyoruz jandarmalara. Onlar da e, kaymakamdaki ilgili birimlere, komisyonlara teslim ediyor. Vatandaşlarımız enkaz altındaki malzemelerini en az zararla kurtarabildiklerimizi kurtarıp teslim ediyoruz kendilerine.